Derler ki buralar eskiden denizmiş. Binlerce yıl sonra denizden onlarca kilometre uzakta tarihe tanıklık etmekte Safranbolu. Doğduğum gün yirmi üç Nisan. Yani o gün zaten belli olmuş benim yeni nesle, yeniliğe olan güvenim. Nasıl ki Atatürk yeni nesle güvenip çocuklara armağan etmişse bu güzel günü, bugün de doğmuş olmak da ayrıca mutlu ediyor beni. Kendime yeni bir dünya kurdum. Adıyla da içeriğiyle de gerçek bir dünya. Tarihi Arasta Çarşısı'nda Fatma'nın dünyası.
Hüseyin Şahin Özdemir, bin dokuz yüz altmış iki yılında Sineköy Müstakler Mahallesi'nde doğdum. İlk okulu Çataksine İlkokulu'nda okuduktan sonra artık bizi babamız hemen karşımızda Muhsin Ünal'ın yanına demirci çıraklığı olarak verdi. Biz burada bir buçuk yıl çıraklık yaptık.
Bugün bu işi yapmamdaki en büyük yol ayrımı işte burası. altı sene Safranbolu Kız Meslek Lisesi'nde okudum. Bugün bildiğim ne varsa temelini bu okulda öğrendim. Burası hayatıma yön veren yer. Fatma adı bu bölgede birçok kızın adı olmuştur. Çünkü Cumhuriyet'in ilk gözbebeklerinden Kardemir'in fırınlarından olan Fatma, Zeynep ve Ülkü'nün ilkidir Fatma. Kardemir'in birinci yüksek fırınının adıdır. Bölgenin ilk üretimi, genç Cumhuriyet'in ilk demir cevherini verenin adı.
Mesai saati yok. Sabah yedi sekiz başladım, akşam on bir on iki civarlarına kadar. Gerçekten yorulmak zaten yok. Bir de ne iş yaparsan önce işi kabullenip sevmek. Başarı zaten bundan sonra geliyor.
Emine Hanımcığım kolay gelsin canım.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
İyi misin?
Siz nasılsınız?
Tatlım benim lokumlarım bitti yine bana. Sana zahmet.
Tamam.
Lokum ayarlayıverirsen çok çok sevinirim.
Tamam.
Fındık lokum olsun ama senin sayende birkaç lokumu böyle sevmeye başladım. Sağ olasın.
Hı hı.
Şu pembeler neydi?
Evet.
Narlı mıydı bunlar? Bir dakika.
Bakayım. Ee, o narlı, bu taraftaki yaban mersini, fındık var içerisinde.
Narlı, fındık var içinde. Ha şu yaban mersini. Tamam. Kadayıflı var. Muhteşem. Çok güzel oldu. Ellerine kollarına sağlık.
Peki Ahilik Teşkilatı'ndan biraz bahsedecek olursak neler söylemek istersiniz?
Tabii öncelikle Ahilik Teşkilatı'nın e, çıkış yıllarına gitmekte fayda var. bin iki yüzlü yıllarda Ahi Evran tarafından kurulmuş bir teşkilattan bahsediyoruz. Ki bu teşkilat sadece bir ticari ilişki örgütü değildir. Kültürel, mesleki, ahlaki gelişimine de esnafın katkı sağlayan ve yüzyıllarca sürecek bir kültürün temelini atmıştır.
Örneğin Avrupa'da kadınların örgütlenmeleri ancak on dokuzuncu yüzyılda mümkün olurken Anadolu kadınları on üçüncü yüzyılda kendi başlarına iş kurabilme, çalışan kadınlarla dayanışma ve amaçlı örgüt kurarak dünyadaki ilk kadın örgütlenmesinin de önünü açmıştır diyebiliriz. Bu örgütün adı Bacıyan Rum, kurucusu ise Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı'dır.
Pazartesi günleri saat onda ahilik duası vardır. Şu anda da hemen duaya geçelim. Duaya gidelim. Saatimiz geldi.
Ya Rabbi, esnaf kardeşlerimizi alırken satanı gözetenlerden eyle. Satarken alanı gözetenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dükkanlarını iflastan, hırsızlıktan, yağmalanmaktan, yangından, kötü müşteriden hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri israftan, cimrilikten, acizlikten, tembellikten, aldanmaktan ve aldatmaktan, kul hakkına girmekten, eksik ölçüp tartmaktan, durmadan yemin ederek malı satmaktan hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümleten hayırlı işler. Hocam ağzına sağlık. Teşekkürler. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin arkadaşlar. Burada o dönemlerde yaşlı ustalarımız var. Hele bir tane ustamız var ki gerçekten bir tane. Çok ustamız var. Biz çıraklığa girdiğimizde yetmiş sekiz yılında karşı taraf bu taraf yani yirmi iki tane demirci dükkanı tamamen full dolu. Kıymetli ve değerli buradaki iş yerleri o dönemlerde. Ya ben filan yerde şu sanatkarım, ben terziyim, berberim, demirciyim, kalaycıyım. Ha tamam, bu adam sözünün eridir. Yani bundan her halükarda bu verdiğimiz emaneti alabiliriz diye güveni kazanması lazım bir kişinin yani. Safranbolu Demirciler Arastası da bin yedi yüz doksan altı tarihli. Yani iki yüz yirmi beş yıllık bir tarihten bahsediyoruz. Birçokları zaten bu arastada yapılma. Yani iki yüz yirmi beş yıl önce ustamız ne yaptıysa biz aynısını da yapabiliyoruz. Bunun sebebinden bir tanesi de çırağı, kalfası, ustası hep aynı dükkanlarda yetişme olduğumuzdan. Buradan da biz çok faydalandık. Dededen toruna intikal gibi, kuşaktan kuşağa gibi her ne kadar biz alaylı çırak olarak yetiştik ama göre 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 usta, daha diğer ustalarımızdan, rahmetliler ustalarımızdan göre göre bugüne kadar böyle de geldik ve onların yaptığı eserleri de aynen birebir devam ediyoruz.
Ahilik bence kardeşlik, dayanışma, birlik, beraberlik, gelecek nesillere, bizden sonrakilere öğretmektir, öğretimdir. Kendimizin de ama bu sürede öğrenmesidir diye düşünüyorum. Modernize etmektir belki, eski ve yeniyi harmanlamaktır. Anadolu kadın, kadınlarının sessiz dilini çözmektir. Farkında olup e, o yolda ilerleyerek gelecek nesillere, çocuklarımıza, evlatlarımıza, torunlarımıza göstermeliyiz. Akıllarında, kulaklarında kalmalılar. Ahiliğin en önemli şeyi usta çırak dediğimiz olay, mutlaka bir çırak yetiştirmeliyiz. Üzgünüm ki şu dönemde çırak yetişmiyor. Bizim gençlerle de köprü kurup, köprü oluşturarak onları da bir noktadan sevecekleri şekilde işe başlatmamız gerekiyor. Sadece para kazanmak için üretmiyorum ben bunları. Pazarcılık anlayışı değil benim istediğim. Herkesin sessizce işine odaklanmasını seviyorum. Aa, Osman amca hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Fatma'nın Dünyası. Hoş bulduk.
Evet, teşekkür ederim Osman amcacığım. Buyurun.
Nasılsın? Ne var ne yok?
İ- İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Dosyamı çıkartayım, şu örnekleri size takdim edeyim. Şimdi biliyorsun hepsi bizim köy bezleri, yöresel dokuma kumaşlarımız ağırlıklı. Bunlar hep şey, o, o ahşap dekora giden ürünler. E, kaneviçe işleme dediğimiz örneklerimiz. Çünkü dokumalarda keten ve pamuk ağırlıklı olduğu için ya iğne oyasıyla uçlarını ya Kastamonu tırnak bağı işiyle yine pamuklu ipliklerle.
Evet.
Olur mu? Şu, şu tarz mı olsun? Biraz daha böyle e, çiçeklerini geniş mi ince mi isteyelim? Bu mesela bayağı boyutu şu, şu kadar şöyle falan olur.
Şu bence şu çok çok güzel. Evet, bu çok güzel.
Şu şekilde şöyle şuraya kadar olur.
Hı,
Kenarlarına da tırnak, e, Kastamonu tırnak bağını yapacağım. Muhteşem bir örtü yapacağım size. Oldu mu?
çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bir kitapta var. Allah kadını yarattı, devrimi kadınlar yarattı. Kadının yapamayacağı hiçbir iş yok.
Evet, çok güzel. Her zaman da söylersiniz bu sözü. Benim de kulağımdadır, gönlümdedir, yüreğimdedir.
Şu, e, doğru kardeşim.
Çok sağ olun. Ben size haber vereceğim, olur mu?
Hayırlı işler, iyi, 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 iyi günler diliyorum.
İyi günler dilerim. Hoşça kalın, iyi günler.
Biz UNESCO'nun resmi devlet sanatçısı, Turizm Bakanlığı'nın onaylı e, devlet sanatçısı. Yani UNESCO'nun Türkiye'nin bazı il ilçelerde korumada ve sit alanında olan taşınmazlıkları var. Bu eserlerde UNESCO tarafından e, zamanı geldikçe, ihtiyaç duyuldukça da restorasyonu gerektiriyor. E, o ecdat ne yapmışsa o e, asırlar önce yaptığı eserler zaten onlar, korumada olanlar. Biz aynısını yapmaya çalışıyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin Hüseyin Usta.
Hoş geldin, hoş geldin Osman Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyi, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür. Hüseyin Usta, bizim bu kapının e, şeyleri eskimiş, tokmakları. Bunları yenileyelim. Çok da harika olmuş bu.
Tamam, bu modeli nasıl? Buna kaç tane lazım?
Öyle. E, sekiz konak var. on, on altı, yirmi tane, yirmi tane yeter.
Ha, on altı, yirmi tane hallederiz. Bu model de güzel, ölçüleri şahane.
Ha. Evet, evet, eline sağlık. Çok harika olmuş.
Biz bunu bir hafta içerisinde size yapıp teslim ederiz.
Tamam, tam Osmanlı modeline de uygun. Ha, el, sa, biliyorum ben, çok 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 güzel, belli işte.
Osmanlı aynı birebirdir. Zaten yaptığımız ürünlerin hepsi de birebir eski orijinaller. Yardımcı olunuz bizimle.
Allah size sağlıklı, huzurlu ömür versin, eksik etmesin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Aynen.
Gençleri de yetiştiriyor musunuz böyle sizden sonraki nesiller?
Ee, ya şimdi, şimdi gençler e, bu tür sanatlara pek önem vermiyorlar. Çünkü e, biliyorsun okul, e, ilkokuldan sonra orta, lise, üniversite, D S Y'ye kadar yirmi beş yaşına, otuz yaşına girdi.
Oxford Üniversitesi'ni okusalar böyle bir sanat edinemezler.
<laughs> O tabii herhalde yani.
Oxford'u bitirseler.
E, bu e, okulla olacak bir eğitim, olacak bir şey değil.
Hakikaten.
Ancak bir usta yanında eğitim alacak birileri.
Hüseyin Usta, hadi hayırlı işler.
Sağlıcakla efendim. Hayırlı günleriniz olsun.
Ho, ho, hoşça kalın, hayırlı işler, iyi günler.
Ya biz seni unutur muyuz? Sen bizi unutmuyorsun. Ama babamız söylüyor. O ayrı konu. Haydi bakalım. İyi ki varsın. Sen de iyi ki varsın. İyi ki varsın. Hadi bir, iki, üç. Dostluğumuza. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim hepinize. Gönülden, yürekten iyi ki hayatımdasınız hepiniz. Allah eksik etmesin.
Her yüzyılda bir kapımızı çalan salgın yine kapımızı çaldı. Artık dostlarla oturmalarımız anılarda kaldı. İnşallah bugünlerde gelip geçecek.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
seksen bir ilimizin tamamında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacaktır.
Bütün dünyayı etkileyen bir olay. Biraz e, insanlardan uzaklaştık. Pandemi sürecinde e, üretmeye devam ettik tabii ki. Çok sıkıntıda olan esnaflarımız oldu. Çünkü geçimlerini buradan sağlayan, tamamıyla esnaflık yapan arkadaşlarımızın e, ciddi anlamda sıkıntılarını gördük.
Bütün dükkanlar e, kapandı. Kimse bir yerden bir yere ulaşamaz, gezemez oldu. Sanatkar olarak da e, işlerimize müsaade edildi. Yani çalışmamıza müsaade edildi.
Biz de modern dünya düzenine uygun olaraktan bilgisayar sistemini, bilgisayarı kullandık. İnternet aracılığıyla siparişlerimizi aldık, ürettik, yaptık, işledik, kargolayıp gönderdik, teslim ettik. Özel tasarım yaptığımız için de sosyal ağlarda iletişime geçen arkadaşlarımız oldu Türkiye'nin her tarafından ve onlarla iletişime geçip istedikleri modelleri, renkleri, kumaşları tasarlayıp iş, yapıp gönderdik. Kendilerine teslim ettik. Ya üretmeye devam ettik biz bu dönemde. Boş kalmadık diyeyim.
Biz hiç işlerimizi aksatmadan ama tabii müşteriyle karşı karşıya, yüz yüze gelmeden internet yolu ne istedilerse e, bu korumada, sit alanda olan yerlerin metal ihtiyaçlarını biz karşıladık.
Evet, e, iş bittikten sonra zaten hemen güzel onu paketliyoruz, kargoluyoruz, adrese gönderiyoruz, adrese teslim yapıyoruz. O şekilde.
Kargola da durmadı. Biz buradan üretimimizi yaptık. Vatandaşın ne ihtiyacı varsa metal olarak peydenpey gönderdik ve çalıştık. E, tamamlamış olduk. Onların ihtiyaçlarını, bizim de maddi ihtiyaçlarımızı karşılamış olduk.
Kıymetli vatandaşlarım, birbirimizin yüzünü, birbirimizin gülüşünü özledik. Şükür ki normale dönüşün son aşamasına gelmiş bulunuyoruz.
Her zaman doğrunun yanında olacak şekilde hareket etmek gerekli. Doğruluk da dikişteki bir hata gibi baştan yanlış yapar da doğruyu kaçırırsak tüm emekler boşa gider.
Dış kapımın dış mandalı mısın dedikleri bir e, düzenek var. Dış kapının dış mandalında bazı yörelerde e, dış kapının dış mandalı deyince ya sen kimsin, dışarıdan geldin, dışlayıcı, öteleyici, küçümseyici gibi deyimler kullanılır. Halbuki bu dış kapının dış mandalı en önemli kapının kilididir. Kilit de evin mahremidir. Sen onu küçümseyeceğim diye uğraştığın kişiyi övüyor musun farkında bile değilsin. Ee, yani dış kapının dış mandalı kapının en önemli kilidi, kilit de evin mahremi.
Daha öğrenme aşamasında yolun başındayım. En çok da kitaplardan öğreniyorum yepyeni şeyleri.
E, meraklıyız. Biraz kendimizi geliştirmeye gerçekten çalışıyoruz yani. Ee, başka ilçelere gezmeye veyahut da bir iş icabı gittiğimiz zamanlarda da kendi branşımızla ilgili ne var ne yok onlara bakıyoruz. Şu an itibariyle kırk dört yıl oldu fakat usta oldum mu daha değil. Nereden anlıyorsun? Yine bunları da daha başka yerlere gittiğin zaman görüyorsun ki aha ya biz bu ustanın bak halen daha çırağı bile olamayacak durumdayız. Yine de noksan tamamlamaya çalışıyoruz. Yani usta oldum, her şeyi ben daha iyi biliyorum, böyle bir şey yok.
Biz geçmişi de yanımıza alarak daha farklı şeyler yapmalıyız. Gençlerle birçok iş yapmak istiyorum. Gençlere güveniyorum. Yükselişimiz gençlerde. Onlara inanmak, onlara yol açmak gerekli. İyi çocuklar yetiştirmemiz gerekli. Bu dönemde kötüler çoğaldı. Ancak onlara yetebilecek kadar iyiler de var bu dünyada.
Delikanlı bir çocuk üç veya beş yıl bir usta yanında çalıştıktan sonra kendi işinin patronu olacak. Ya bunun farkında olalım. Bunun bilincinde olalım. Yani bir ömür boyu başkalarına niye hizmet edelim? üç beş yıl dururken şurada. Kendi irademiz olsun, kendi hürriyetimiz olsun, kendi sanatımız olsun. Her nereye gidersek gidelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hüseyin Ustam. Hayırlı işler.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Tokmakları hazırladın mı?
Sizin tokmaklar tamam, hepsi de burada yapıldı, teslim edelim.
Oo.
Ben ama e, size hizmet olarak o, otelinize kadar bunları teslim edeceğiz.
Ha.
Yani malzemeleriniz hazır. Demir tava geldi, kömür bitti, akıl başa geldi, ömür bitti. Ömür bitmeden aklın başında iken hakkını değil aklını kullan. Akıl en büyük nimettir.
Hayatın telaşı, koşturmaca derken etrafı görmek çok zor oluyor. Sonra dışarı çıkıp o telaştan kurtulunca dünyada hayat da yavaşlıyor. İşte bu anda yavaş adımlarla ilerleyip çıkartmak gerekiyor hayatın tadını.